Are your parents home?
This is my friend's house.
Kara's gone missing.
Now, Kara, there are rules.
Find this son of a bitch.
He's likely killed at least three girls.
Herkese merhaba. Bugün sizlere Kaçan Kız, Kara Robinson'ın Hikayesi adlı filmi anlatacağım. Kara Robinson, en yakın arkadaşı Jess'in evinde uyanır. İki genç kız o gün göle gitmeyi planlamıştır. Ama önce Jess, Kara'dan çiçekleri sularken yardım etmesini ister. Böylece kendisi duş alabilecektir. Kara bahçeye çıkar ve çiçekleri sulamaya başlar. Tam o sırada evin önüne bir araba yanaşır. Arabadan inen yabancı adam Kara'ya yaklaşır. Ailen evde mi diye sorar. Kara, hayır burası benim evim değil, arkadaşımın evindeyim diye yanıtlar. Adam aniden bir silah çıkarır ve Kara'ya tüm söylediklerini yapmasını emreder. Kızı arabaya bindirip bir konteynerin içine gizler. Jess duştan çıktığında Kara'yı bulamaz. Bu arada adam Kara'yı bağlamak için ıssız bir yerde durur. Bagajdan ip almak için uzaklaşınca Kara kaçmaya çalışır. Ancak adam ateş eder. Kara çaresizce adamın kurallarına uymaya karar verir. Adam onun ellerini bağlar ve ağzını tıkar. Jess endişeyle Kara'nın annesini arar ve kızın kaybolduğunu söyler. Adam Kara'yı evine getirir. Ağzındaki tıkacı çıkarır ve sessiz kalmasını emreder. Kızı yatak odasına götürüp sorgulamaya başlar. Ailesi ve özel hayatı hakkında her şeyi öğrenmek ister. Erkek arkadaşın var mı diye sorar. Kara, Ryan adında bir sevgilisi olduğunu söyler. Onunla birlikte oldun mu? Hayır. Adam kıza kendisine baba diye hitap etmesini söyler ve silahını gösterir. Kara'ya yatağa uzanmasını emreder. Yanına oturup kızın kıyafetlerini çıkarmaya başlar. Daha sonra birlikte duş alırlar. Bu sırada Kara etrafını incelemeye ve bilgi toplamaya çalışır. Bu arada Kara'nın annesi eski eşini arayıp kızlarının kaybolduğunun haberini verir. Kadın polisi arar ancak polis kızın muhtemelen evden kaçtığını ve yakında döneceğini düşünür. Kara'nın annesi ise kızının asla böyle bir şey yapmayacağından emindir. Adam Kara'ya kendi tişörtünü giydirir ve hangi okula gittiğini sorar. Kara kendisini kaçıran kişi hakkında mümkün olduğunca çok bilgi edinmeye karar verir. Siz okula gittiniz mi diye sorar. Adam okulda çok başarılı olduğunu ve donanmada görev yaptığını anlatır. Kendinden bahsetmeyi seven adam, Kara'ya iyi davranırsa onu serbest bırakacağına söz verir. Kıza sigara teklif eder ama Kara reddeder. Adam tüm emirlerine uyması gerektiğini hatırlatır. Öğleden sonra televizyon izlerler. Kara evdeki hayvan kafeslerini fark eder ve onlara bakmak için izin ister. Adama işi hakkında soru sorar. Adam kompresörlerle çalıştığını söyler. Kara öğrendiği tüm bilgileri aklında tutar. Adam onu yakında bırakacağını ama önce birlikte film izlemek istediğini söyler. Akşam olduğunda Kara tuvalete gitmek ister. Adam izin verir ancak kapıyı açık bırakır. Kara ellerini yıkamak için elimi yıkayabilir miyim lütfen baba diye sorar. Adam evet yıkayabilirsin diye yanıtlar. Adam yemek hazırladığını söyler ancak Kara iştahsız olduğunu belirtir.
Adam sinirlenir ve kurallara uyması gerektiğini hatırlatır. Kara yemek hazırlanırken ev işlerini yapar. Temizlik yaparken Kara buzdolabındaki dişçi numarasını ve duvardaki takvimi zihnine kazır. Adam kızın hareketlerini dikkatle izler ve bir süre sonra tişörtünü çıkarmasını ister. Bu sırada Kara'nın annesi karakola gelmiştir. Şerife kızının asla evden kaçmayacağını anlatmaya çalışır ve arama başlatılmasını talep eder ancak Şerif endişelenmemesini, kızının yakında döneceğini söyleyerek anneyi sakinleştirmeye çalışır. Adam ve Kara tekrar kanepeye otururlar. Haberleri açan adam polisin henüz aramaya başlamadığını belirtir. Kara'ya ailesinin ve arkadaşlarının onu önemsemediğini söyler. Aniden agresifleşen adam kıza yatak odasına gitmesini emreder. Bir telefon görüşmesi yapacağını, bu sırada kızın konteynere girip ses çıkarmamasını söyler. Kara'nın ağzını tıkar ve odadan çıkar. Kara panik içinde nefes almakta zorlanır. Adam geri döndüğünde tıkacı çıkarır ve çığlık atarsa onu öldüreceğini söyler. Biraz sonra tekrar gelen adam Kara'yı sakinleştirmeye çalışır. Kendisinin de panik atak yaşadığını, bu durumu anladığını söyler. Kara'ya sakinleştirici bir hap verir. Gece Kara adamın garip bir sandık açtığını fark eder. Adam yatma vakti der ve kızdan yatağa uzanıp kıpırdamamasını ister. Onu yatağa zincirler ve uyumaya gider. Sabah erkenden uyanan Kara hemen ellerini kurtarmaya çalışır. Başarılı olunca sessizce kapıya yönelir. Kapıyı dikkatle açar ve sokağa fırlar. Yoldan geçen bir arabayı durdurur. İçindeki iki adamdan kendisini karakola götürmelerini ve kaçtığı dairenin numarasını akıllarında tutmalarını rica eder. Kara nefes nefese karakola girip kaçırıldığını anlatır. Teğmen Roland ona olayın detaylarını sorar. Kara dün bir yabancı tarafından kaçırıldığını, silahla tehdit edildiğini ve cinsel istismara uğradığını anlatır. Çavuş Jennings, Kara'yı getiren adamlara onu nerede bulduklarını sorar ancak adamlar sadece sokak adını hatırlarlar. Teğmen Roland, Kara'ya annesinin on yedi saat önce polise başvurduğunu söyler ve anneyi arar. Kara telefonu alıp anne beni alabilir misin der. Polis memuru Kara'ya kaçırıldığı daireyi hatırlayıp hatırlamadığını sorar. Kara net hatırlamadığını ama oraya gidince tanıyabileceğini söyler. Olay yerine vardıklarında Kara hangi daireden kaçtığını çıkaramaz. Tüm binalar birbirine benzemektedir. Polis yoldan geçen birine şüphelinin eşkalini sorar. Ancak adam bölgede bu tarife uyan birçok kişi olduğunu söyler. Kara arabadan iner ve kaçırıldığı evde çok sayıda hayvan olduğunu, duvarda da büyük bir kurt posteri asılı olduğunu hatırlar. Bu bilgiyi duyan bir adam hemen kim olduğunu anlar ve daire numarasını verir. Polis ekibi hızla o daireye doğru harekete geçer. Bu sırada Kara'nın annesi karakola gelir ve kızının olay yerine götürülmesine itiraz eder. Kara döner ve annesini sakinleştirir. Şerif şüphelinin dairesine varır ve baskın emri verir. Fakat şüpheli kaçmayı başarır. Çavuş Jennings, Kara'dan kendini kaçıran adam hakkında bildiği her şeyi anlatmasını ister. Kara, adamın birkaç yıl önce donanmada olduğunu ve eşinin şu anda Disneyland'da olduğunu söyler. Clyde adında bir papağanı olduğunu, dişçisinin adını ve numarasını paylaşır. Adamın artan kaygıları nedeniyle bir psikiyatriste gittiğini de ekler. Kara, temizlik yaparken gördüğü tüm isim ve numaraları hatırlamıştır. Çavuş Jennings, kızın bu detayları aklında tutabilmesine hayret eder.
Bu bilgiler suçlunun yakalanmasında çok işe yarayacaktır. Bir doktor gelir ve Kara jinekolojik muayeneden geçmek zorunda kalır. Kara annesine üzülmemek için doktordan ve polisten bu konuyu gizli tutmalarını rica eder. Bu arada polis bir kutuda kadın kıyafetleri bulur ve Kara'nın tek kurban olmadığını anlar. Şüphelinin fotoğrafı şehrin dört bir yanına asılır. Şerif Price, Kara'nın annesinin ihbar için gittiği karakola gelir. Bir erkeğin birkaç kızı kaçırıp öldürdüğünü ve sıradakinin normalde Kara olacağını söyler. Şerif Stephens'ın neden ilk gün aramaya başlamadığını anlam veremez. Kara eve döndüğünde tüm komşular desteğe gelir. Kara bu ilgiden rahatsız olur. Çavuş Jennings, Kara'ya bu insanların onu incitmek istemediğini anlatır. Kara'nın diğerlerinden farklı olarak güçlü bir karaktere sahip olduğunu ve kurban rolünü benimsemek istemediğini vurgular. Kara eve girer ve annesine akşam Ryan'la gideceğini söyler. Ancak annesi izin vermez. Kara yaşadıklarından dolayı neden hayatından vazgeçmesi gerektiğini anlayamaz. Ömür boyu korku içinde yaşamak istemiyor. Normal bir hayat sürmek istiyordur. Annesi ise çok endişelidir ve kızının evden çıkmasına razı değildir. Şüphelinin eşi karakola gelir ve kocasının nerede olduğunu bilmediğini, suçlu olduğuna inanmadığını söyler. Tam o sırada şüphelinin kız kardeşi gelir ve adamın az önce kendisini aradığını, şu anda bir otelde olduğunu bildirir. Polis hemen harekete geçer. Bu arada Şerif Stephens, Kara'yı ziyaret eder. Ancak kız onu görünce sevinmez çünkü ilk başta aramayı reddetmiştir. Şerif kıza bu kadar cesur olmaması gerektiğini, zira şüphelinin hala serbest olduğunu ve geri gelebileceğini söyler. Kara korkmaz. Şerif'ten sadece işini yapmasını ister. Şerif Price, şüphelinin otelden kaçtığı ihbarını alır ancak polis çoktan harekete geçmiştir ve yakında onu yakalayacaklardır. Şerif küçük kızın sadece kaçmakla kalmayıp polisin suçluyu bulmasına da yardımcı olmasına hayran kalır. Kara'nın evine gelen Şerif, şüphelinin yakında yakalanacağını söyler. Kıza bir kurban değil, bir kahraman olduğunu belirtir. Ona teşekkür eder ve suçlu yakalandığında onu ilk bilgilendirecek kişi olacağına söz verir. Bu konuşmadan sonra Kara, erkek arkadaşını desteklemek için beyzbol maçına gitmeyi planlar ancak annesi kızının evden çıkmasına karşı çıkar. Kara normal hayatına dönmek istediğini vurgular. Kara evden ayrılır ve maça gider. Bu sırada polis şüphelinin yerini tespit eder. Kısa süre sonra sokaktaki bir adam belirir ve kovalamaca başlar. Polis suçluyu yakalar. Ancak adam silahını çıkarıp kendini vurur. Kara eve döndüğünde annesi ona olanları anlatmaz. Ertesi sabah konuyu açınca Kara çok sinirlenir. O sırada gelen şerif kıza hemen haber veremediği için özür diler. Kara adam hapse girmeden önce gözlerinin içine bakmak istediğini söyler. Şerif ise endişelenmemesini, suçlunun ölmeden önce her şeyin farkına vardığını ve Kara'nın onu yendiğini anladığını belirtir. Kara artık yaşadıklarını mahkemede anlatmasına gerek kalmadığını ve annesinin de endişelenmesine gerek olmadığını fark eder. Şerif, Kara kadar güçlü bir kızla daha önce hiç karşılaşmadığını ve onu polis teşkilatına almak istediğini söyler. Film burada sona eriyor. Bu filmle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın.